Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi. Binance C E O'su C Z'nin istifa etmeyi kabul ettiği iddiası. C Z'nin Adalet Bakanlığı ile yapılan anlaşma kapsamında görevini bırakmayı kabul ettiği iddia edildi. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'in kurucusu Changpeng Zhao'nun uzun zamandır yürüttüğü C E O'luk görevinden istifa edebileceği belirtildi. Forbes'un haberine göre C Z, Binance ve Adalet Bakanlığı arasında bir süreci devam eden müzakerelerin bir parçası olarak görevini bırakmak için görüşmelerde bulundu. Geçtiğimiz gün borsa ile Adalet Bakanlığı arasında dört milyar dolarlık bir anlaşmanın görüşüldüğü iddiaları basında geniş bir yer tuttu. Yapılan anlaşmada C F T C'nin de yer aldığı belirtildi. Bununla birlikte A B D Adalet Bakanlığı Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfırda kripto paralarla ilgili yatırım eylemlerini duyuracağını açıkladı. Adalet Bakanlığı ile Binance arasında yapılan anlaşmanın bu duyuruda yer alması bekleniyor. Yapılan duyuru sırasında Adalet Bakanı Merrick Garland, Hazine Bakanı Janet Yellen, Adalet Bakanı Yardımcısı Lisa Monaco ve C F T C Başkanı Rostin Behnam'ın yer alacağı belirtildi. C Z'nin suçunu kabul ettiği iddiası. Wall Street Journal haberine göre C Z suçlamaları kabul ederek istifa etmeyi kabul etti. Yapılan anlaşma çerçevesinde Binance'in dört virgül üç milyar dolar ödeme yapacağı ifade edildi. C Z'nin Seattle Federal Mahkemesi'ne çıkıp savunma vereceği belirtildi. Kaynaklar C Z'nin ve Binance'in suçlamaları kabul ederek soruşturmanın tamamlanmasını sağlayacağını belirtti. Bununla birlikte C Z'nin Binance'in çoğunluk hissesini elinde tutması kabul edilirken şirkette yönetici pozisyonunda yer almasına izin verilmeyeceği kaydedildi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.